Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünü çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görün. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Tokyo'nun kaseleri var arkadaşlar. Paşabahçe'nin. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Bunlar ikili olarak satılıyor. Şöyle. Fiyatları ise bunların 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kahve yanı su bardakları var arkadaşlar. Espresso pardon. La markasının fiyatları ise bunların 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle fincanlar var arkadaşlar. Onları da göstereyim. Paşabahçe'nin penguen şöyle dörtlü olarak satılıyor. Fincanlarını şu anda göremedim. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? Evet, fiyatları ise 100 lira arkadaşlar, bu şekilde. Evet, burada da şöyle Lav markasının Vera çay bardakları var. Onları da şöyle sizlere göstereyim sizlere bu şekilde. Bunların da fiyatları 169 lira. Şöyle tabağını da göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet, bunlar da bu şekilde bir ürün şöyle. Fiyatları ise 169 lira. 12 parçadan oluşuyor. Şöyle. Evet, burada da şöyle Kumtel'in elektrikli tekli ocağı var arkadaşlar, şu şekilde. Bu da 1500 voltluk. Fiyatı ise 499 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar. Ve tereyağlıklar var. Onları da göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin bunların da fiyatları 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere arkadaşlar, çıkarabilirsem. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle iki bölmeli tereyağlıklar. Çok güzelmiş. Şu şekilde fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kilitli saklama kapları var arkadaşlar. Lav markasının bayağı büyükmüş bu. 1900 cc çapında. Fiyatı ise 109 lira ve orta boyu var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 89 lira. Bu da 1200 cc çapında ve 800 cc çapındaki de şu şekilde de saklama kabı var. Fiyatı 69 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar ve en küçük boyu var. Fiyatı 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle Small Max'ın şöyle saklama kapları var arkadaşlar.
Şöyle bunlar da iki farklı çeşidi var. Şöyle 2,5 litre ve 1,5 litrelik olanlar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere bir tanesini böyle bir göstereyim. Derinliklerini falan da görmeniz için. Şöyle. Bu 1,5 litrelik olan fiyatı ise ne kadarmış? 22 lira 50 kuruş. Bunlar kapak renkleri değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ve şöyle krem olanı da var. Şöyle arkadaşlar. Ve bunun 2,5 litrelik olanlarda 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve dekoratif kaşıklar var. Bunları da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da fiyatları 14 lira 50 kuruş. Bir de şöyle bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle mutfak gereçleri var. Şu şekilde kaşık çeşitleri var arkadaşlar. Ve fiyatı ise 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve mutfak havluluk var. Bu da bu şekilde görselde olduğu gibi. Fiyatı ise 149 lira. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Gold rengi, fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle termos var. Şöyle bardak. Bu da 470 cc çapında. Fiyatı ise 189 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da şöyle çelik bir termos. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, figürlü kupa bardakları var. Bu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 129 lira, 400 cc çapında. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle gayet güzel, şık. Fiyatı ise 129 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, böyle simli çidarlı, çift çidarlı kupa bardağı da var. Bunların da fiyatları 99 lira bir fiyatı var. Evet, bu da bu şekilde bir, bu da gayet güzel arkadaşlar. Fiyatı ise 99 lira. Evet, burada da şöyle bu da ahşap standlı banyo seti var. Bunun da şöyle fiyatı ise 99 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle bu şekilde sarı çizme var. Fiyatı 179 lira arkadaşlar. Demir testere var. Onun da ne kadarmış? Şöyle bayağı fiyatlar karışık arkadaşlar. Ondan şu anda göremiyorum. Böyle ürünler var. Bu şerit metre varmış. Galiba bu olmuyor. Bu da evet metreyi makaralı uzatma kablo var. Fiyatı bunun Şunu da göremedim arkadaşlar. Şöyle arka kısmına bakayım da. Evet, böyle ürünler var arkadaşlar. Şöyle tek tek gösteremiyorum fiyatları çünkü çok karışık olduğu için. Bu şekilde ürünler fiyatları da değişiyor tabii ki, bilginiz olsun. Bunlar da ön ve ayak şöyle titreşimli önleyici ayaklar varmış. Evet, bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Kullanışlı görünüyor. Şöyle bantlar var. Şu şekilde. Ve burada da şöyle farklı bantlar var. Boya seti var. Boya setinin fiyatını görmüştüm sanki. 129 liraydı. Bunlar arkadaşlar şöyle boya setini göstereyim sizlere. Bu da ders arası oluyordu. Şu şekilde bunun da fiyatı bakalım. 59 liraymış arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle eldivenler var tabii ki. Evet, burada da şöyle fırçalar var. Profesyonel, fiyatları 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle çerezlikler var arkadaşlar. Onları da göstereyim sizlere. Şu anda fiyatını göremedim ama şöyle sizlere bir şöyle göstermek istedim. Ve çek paslar var. Plastik, fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Sütyen topları var şu şekilde, fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve tornavida seti var. Şu şekilde fiyatı 124 lira. Ve burada da şu temizleme paspasları var. Şu şekilde parlatıyor. Pastasıymış pardon. Fiyatı 39 lira. Evet, burada da şöyle iç cephe boyaları var. Fiyatı 359 lira ve tavan boyası var. Fiyatı 399 lira. Ve burada telefon tutucular var arkadaşlar. Fiyatı 6 lira 50 kuruş. Çay tabakları var. Şöyle fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve evet, bu yuvarlak çerezliklerin fiyatını öğrendim arkadaşlar. Fiyatları ise dörtlü olarak satılıyor. 99 lira bir fiyatı var ve burada da karma çeşitler var arkadaşlar. Böyle kaydırmaz halılar için çift taraflı bez var. Şu şekilde fiyat 39 lira 50 kuruş. İkili askı var. Şöyle bunlar da fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da mini tornavida seti var arkadaşlar. Şöyle 349 lira ve tamir bantları var. Şöyle fiyatları 59 lira ve koli bantları var 14 lira 50 kuruş ve anahtar komutatör prizler var. Şu şekilde Bir de böyle olanlar var. Fiyatı 29 lira bir fiyatı var. Ören Bayan'ın dikiş ürünleri var arkadaşlar. Dikiş ve örgü fiyatı 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ve burada da organize raf var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı 23 lira 50 kuruş. Bunun da şöyle 3 farklı renk seçenekleri var. Ve burada da temizlik seti var. Fiyatı 879 lira ve büyük böyle ortadan açılır kapaklı çöp kovası var. 18 litrelik, fiyatı 69 lira. Ve kadın erkek şöyle mesler var arkadaşlar. Kep deri. Bunların da fiyatları 189 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle çocuk yağmurlukları var. Fiyatları 99 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle mevlüt oyalar var. Şöyle yazmalar arkadaşlar. Örtüler. Fiyatları 135 lira bir fiyatı var ve yazma çeşitleri var. Evet, pek fazla kalmamış şu anda. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Ve penye şallar var şu şekilde. Bunlar da gayet yumuşakmış. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var. Ve fırfırlı boneler var şu şekilde. Fiyat 41 lira 50 kuruş ve sade boneler de var. Bunlar da bu şekilde, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Sivitler var arkadaşlar şöyle. Erkekler için şöyle markası King markası, fiyatı 349 lira ve şu şekilde bir de kadın erkek sivitleri var. Bunların da fiyatları 99 lira. Bir de böyle farklı renk seçeneği var. Seccadeler var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Böyle pratik. Küçük böyle 70'e 110 santim çapında. Fiyatları ise bunların 65 lira ve namaz elbiseleri var. Şöyle. Bunların da fiyatları 169 lira. Ve burada da şöyle set ikili seccade var. Bunlar da böyle hem tezbih hem bu şekilde namazlık. Bunlar da gerçekten güzelmiş. Böyle hediyeler için fiyatı 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve dikiş seti var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Şöyle bunlar böyle ikili. Fiyatları ise 59 lira ve bu şekilde beşli olarak da satılıyor. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar.
Ve şöyle ipler de var. Bunlar da aynı şekilde. Ve bakalım başka. Evet, burada da şöyle tüp silikonlar var. Fiyatı 40 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar. Şeffaf olanı 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve elastik çok amaçlı kova var. Bu da bayağı büyükmüş. 16 santim çapında, fiyatı 79 lira. Ve kapı önü paspasları var. Şöyle fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle sert bayağı çaydanlık var. Finalde'nin. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 429 lira bir fiyatı var şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde bir çaydanlık. Fiyatı ise dediğim gibi 429 lira. Evet, burada da şöyle kahve bardakları var. Fiyatları 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunda böyle farklı desenleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Ve burada da cam kurabiyelik var. Onu da göstereyim. Bu da 900 cc çapında. Fiyatı 99 lira bir fiyatı var. Evet, bunda şöyle bayağı büyükmüş arkadaşlar. Evet, gerçekten de bu da çok güzel bir kurabiyelik. Fiyatı da 99 lira bir fiyatı var. Şöyle 900 cc çapındaki bu şekilde bir kurabiyelik arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada da şöyle Komtel'in airfryer'ları var. Şu şekilde 5,5 litrelik, fiyatı 1599 lira ve daha büyük boyu var arkadaşlar. Onun da fiyatı 2499 lira bir fiyatı var. Şöyle Lüksel markası. Evet, burada da şöyle tekerlekli saklama kutuları var. 35 litrelik, fiyatları 179 lira bir fiyatı var ve önü kapalı eva terlikler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Böyle hafif. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var. Hem bay hem bayanlar için şu şekilde, yani kadın ve erkekler için bu şekilde ve kadınların vazgeçilmezi şöyle kaplar var. Bunların da fiyatları 15 lira tane fiyatları arkadaşlar. Ne alırsan al böyle fiyatları 15 lira bir fiyatı var bu şekilde. Şöyle süzgeçler var. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 15 lira ve böyle saklama kapları var şu şekilde ve 2 böl 3 bölmeli olanlar da var arkadaşlar. Şöyle alt kısma iniyorum. Böyle iki bölmeli olanlar da Şöyle süzgeçler var. Bunlar da gerçekten de çok güzel, kullanışlı. Ve burada da şöyle kaplar var. Fiyatları ise bunların 15 lira bir fiyatı var. Bir de şöyle alt kısımlara iniyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Maşara var şöyle. Bunlar da ölçü şeyi var arkadaşlar. Böyle bir de yuvarlak kaseler var. Evet, burada bu şekilde olanlar da var. Şöyle hepsini size göstermek istiyorum. Bayağı ürünler var. Evet, burada da şöyle ölçü kapları var. Onları göstereyim. Burada da şöyle farklı böyle avokado desenli saklama kabı var. Şöyle bu sefer böyle farklı bir saklama kabı gelmiş arkadaşlar. Küçük ama böyle süzgeçli. Gayet güzelmiş. Bu da böyle değişik. Şöyle ikili olanlar var. Şöyle çok amaçlı böyle kutular var arkadaşlar. Nokta ürünler var. Onları da göstereyim sizlere. Başka bakalım, şöyle alt kısımlara inelim. Başka neler varmış. Evet, bir de böyle bu şekilde de var saklama kapları ve şöyle bunlar da bas aç saklama kapları oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 15 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.